Like, I hate wasted potential. That shit crushes your spirit. It really does. It crushes your soul.
Başlamadan önce ne yediğimi göstereyim diyette. Bu arada diğer videoda sekiz haftada nasıl bu kadar yağ kaybettim, nasıl yağ kaybedebilirsiniz programlar hakkında konuşacağız. Abone olup diğer videodan haberdar olabilirsiniz. Bugün sadece antrenman programım hakkında, splitim hakkında konuşacağız. Yaklaşık altmış gram yulaf var, ince öğütülmüş bir ölçek protein tozu var. Üstüne de su kattım. Şu seviyede oluyor su seviyesi. Bir karıştırayım hatta. Sonra mikrodalgaya koyuyoruz bir buçuk dakika. Hem pişiyor hem suyu emiyor iyice mikrodalgada. Suyunu kaybediyor. Bildiğim puding gibi oluyor. Antrenman öncesi çok güzel oluyor. Şimdi koyacağım. Üstüne zaten sonradan muzla bar koyuyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi muzları koydum. Şimdi protein barı üstüne koyacağım. Şey de oldu zaten, iki dakika mikrodalgada yaptım. Yulafı üstüne muz, üstüne de bundan çok güzel bir tarif olacak. Şu şekil. Protein bar bir gram falan şeker var. Türkiye'dekilere göre Türkiye'de atıyorum bir paketinde on beş gram falan şeker olur. Bunda bir gram şeker var sadece. Üstüne koydum. Bayağı iyi. Arkadaşlar yulafımı bitirdim yarım saat önce falan, öyle TikTok falan izliyordum. Biraz zaman geçsin diye on on beş dakika sonra antrenmana başlayacağım artık. Başlamadan yeni antrenman programı hakkında konuşayım dedim. Push pull legs yapıyordum yaklaşık son iki üç yıldır. Artık değiştireyim dedim. Das Gym'e de gelmişken bayağı ciddi bir spor salonu burası. Çok yarışmacı çıkıyor. Yarışmacılar, doğal yarışmaya hazırlananlar, yaşlı yarışmaya hazırlananlar var. Ve onları gördükçe bir ekstra motive oldum. Ben de haftanın altı günü gidebileceğim bir program ayarladım kendime. Yine ilk üç gün itiş çekiş bacak, dördüncü gün üst vücut, Arnold Split'le hafif karıştırdım. Dördüncü gün üst vücut, beşinci gün kol ve karın kası, altıncı gün omuz. Omuzu haftada üçe çıkarmış oluyorum böylelikle. Sırt yine haftada iki, göğüs haftada iki, göğüs zaten en iyi bölgem olduğu için bir tık hacmini şeyini düşürdüm. Bacak haftada bir. Koşuyla nasıl dengeledim derseniz, salı günü yani çekiş gününde yavaş tempo koşu, kol gününde tempolu koşu, interval antrenmanı dediğimiz tempolu son altmış saniye dinlenme falan şeklinde oluyor. Zaten başka videolarda anlatmıştım. Pazar gününde koşu kulübünde yine o da yavaş tempolu koşu oluyor. Toplam büyük ihtimal yirmi beş kilometreye falan tekabül edecek haftalık koşum. İtiş çekiş bacağı attım bu hafta. Üst vücudu yapacağım. Üst vücut ilk defa üst vücut Arnold antrenmanı açacağım kanalda. Siz de görmüş olursunuz nasıl antrenman bayağı odaklı atmayı düşünüyorum. Hareket aralarında da konuşamayabilirim. Siz de bakarsınız antrenman Aynı şeylerini de yapabilirsiniz. Yazarım setleri, tekrarları. Aynı hareketleri de yapabilirsiniz varsa salonda. Yoksa da bir muadilini bulup set sayılarına örnek alabilirsiniz. İtiş çekişte mesela tekrar aralığı altı ile on arası, bu üst vücutta biraz daha tekrarı fazla arttırıyor. Çok da fazla artmıyor da sekiz ile on iki arası olacak. İtiş çekişte biraz daha güç odaklı. Güç değil yine de altı ile on arası. Yani Arnold şeyine, splitine geçtiğimde orada daha fazla tekrar sekiz on iki hatta birkaç harekette on beşe kadar çıkıyor laterallerde. O yüzden bunu da söyleyeyim dedim.
Life is a waterfall. We're one in the river and one again after the fall. Swimming through the void, we hear the word. We lose ourselves, but we find it all. 'Cause we are the ones that wanna play. You always wanna go, but you never wanna stay. And we are the ones that wanna choose. Always wanna play, but you never wanna lose.
Üçüncü hareket göğüse geçtik. Göğüs zaten tek hareket olacak bugün. Dünyanın en iyi göğüs makinesi drop setli. İki bölmeli. Eski videolarımdan takip edenler bilir. Bilmeyenler de şimdi görür nasıl olduğunu. Yaklaşık beş yıl önce spora başladığımda bir sürü hata yapıyordum. Bir yıl önce YouTube'a içerik üretmeye başladığımda da bir sürü edit veya çekim hatası yaptım. Geçmişe gidip bu hatalarımı düzeltsem şu andaki ben olmazdım. Herhangi bir işe başladığınızda ilk zamanlardaki hatalarınız gelecekte o işi iyi bir şekilde yapabilmeniz için çok çok önemli. Bu hataların farkına varıp kendinizi her zaman geliştirmeye odaklayın.
Why do we fall, sir? So that we can learn to pick ourselves up.
Gidenzi yemeğimizi yiyeceğiz. Çok zevkli bir antrenmandı. Gerçekten Dustin'i özlemişim. Bayılıyorum. Buradaki ortam başka hiçbir yerde yok. Harbiden profesyonellerin olduğu ortam. Cidden beni evimde gibi hissettiriyor. üç saat antrenman yapabilirim burada soluksuz. Çok keyif alıyorum. Bir sürü yeni insanlarla tanışıyorum. Yani üst vücut antrenmanı güzeldi bayağı. Ben sevdim yani. Yarın da kol var. Heyecanlıyım. Uzun zamandır tek, sadece kol antrenmanı atmıyordum. Bir de karın kası var. Her sabah da koşu kulübü var. Koşu kulübünde on kilometre koşacağız. Öyle güzel olacağını düşünüyorum. Yarın da güzel yani. Bu yeni program bakalım alışabileceğim mi? Göreceğiz. Diğer videolarda görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Instagram, TikTok hesabımdan da takip edebilirsiniz. Çok bir şey paylaşmıyorum Instagram'da ama yine de.